Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Tek işlemde otuz milyon Terra Classic (LUNC) yakıldı. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken bir sonraki Luna haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Cremation Coin, LUNCDash'te altıncı en büyük LUNC yakıcısı olarak Allnodes'u geride bırakmaktan artık otuz milyon jeton uzakta. Cremation Coin, Terra Classic yakma girişimine haftalık katkısının bir parçası olarak otuz virgül altı milyon Terra Classic (LUNC) yaktı. Proje kampanyaya katkı sağlamaya başladığından bu yana üç yüz yirmi altı milyon token yakma sayısına sahip. Cremation Coin ekibi, bugün resmi Twitter hesabı aracılığıyla en son yanığa dikkat çekti ve bu hafta için yakma işlemlerini hızlandırmak için daha fazla benimsenme talep etti. Yakma işlemi bugün sıfır iki kırk altıda U T C gerçekleşti ve projenin geçen haftaki hacminin bir bölümünü temsil ediyor. Cremation Coin'in önceki yakımı, geçen hafta on sekiz nokta üç milyon jetonu içeriyordu. En son yanma, projenin toplam yakma sayısını üç ayda üç yüz yirmi altı virgül altı milyon LUNC jetonuna getiriyor. Bununla birlikte LUNCDash yakmalarını daha sonraki bir tarihte indekslemeye başlayarak toplam yanık sayısını üç yüz on dört virgül dört milyon Terra Classic olarak belirtiyor. Tutarsızlığa rağmen Cremation Coin en büyük Terra Classic yakıcılar listesinde yedinci sıraya yükseldi ve önde gelen doğrulayıcı Allnodes'u altıncı en büyük yakıcı olarak geride bırakmaktan sadece otuz milyon jeton uzakta. Cremation Coin ayrıca LUNC D A O'nun toplam yakma sayısı olan dört yüz otuz dört milyona ulaşmasından yüz dokuz milyon jeton uzakta. Bu haftanın yanıkları. Cremation Coin'in otuz virgül altı milyon yakma işlemi, şu anda otuz üç virgül dört milyon LUNC olan bu haftanın toplam Terra Classic yakma işleminin yüzde doksan birini temsil ediyor. LUNC D A O, ölü yakma parasının yanı sıra kampanyaya haftalık olarak da katkıda bulundu. LUNC D A O işlemi dün sıfır bir otuz birde U T C gerçekleşti ve bir virgül elli yedi milyon itonun yakılmasını içeriyordu. LUNC D A O, yakma girişiminin başlangıcından bu yana jeton yakma konusunda tutarlı kaldı. Yakma oranındaki azalmaya rağmen, doğrulayıcı zaman zaman milyonlarca jetonu yakıyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.